Sayın seyirciler, koronavirüs salgını pek çok alışkanlığımızı değiştirdi malum. Birçok ülkede daha şimdiden ekonomik ve siyasi sonuçlar doğurdu. Salgın günleri geride kaldığında dünyamız acaba ne, nasıl bir yer olacak? Edindiğimiz yeni alışkanlıklarımızın, kaygılarımızın, korkularımızın ne kadarını salgın sonrası döneme taşıyacağız? Bilim dünyasının birbirinden ilginç öngörüleri var. Bu dosya haberimizi izleyeceğiz. Bir aramız var, saat başında buradayız.
Eğitim ve sağlık, üretim ve tüketim, birey ve devlet ilişkileri, toplum sosyolojisi ve ideolojiler. Koronavirüs sonrası hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Koronavirüs salgını ile birlikte küresel sistemin mevcut sorunları daha da belirginleşti. Sistemin salgınla mücadeledeki yetersizliği, virüs sonrası dünya düzeniyle ilgili tartışmaları da beraberinde getirdi. Koronavirüsü salgını sonrası uluslararası sistem nasıl şekillenecek? Salgın sonrası yeni dünya düzeni nasıl olacak?
Covid on dokuz sonrasındaki dünya öncekinden daha farklı olacak. Buna hiç şüphe yok. Şüphe yok. Bu hem bireysel düzeyde farklı bir dünyada yaşayacağız, hem de iktisadi ve siyasi sonuçları itibariyle farklı bir dünyada yaşıyor olacağız.
Peki ama salgın sonrası nasıl bir dünya düzeni oluşacak? İlk kırılma dünya siyasetinde bekleniyor. İdeolojik ezberler bozulacak.
Eskiden işte milliyetçilik ya da ulusalcılık, dindarlık ya da daha liberallik, efendim söyleyeyim sosyalistlik, komünistlik, bu tarz ideolojilerden dönen dünya yavaş yavaş yerini e, bu tür meselelerin küresel bir e, mesele kabul edilip çözülmesi mi? Yoksa ülkelerin içine kapanarak tekrar içe dönümlü bir politika algısının oturacağı mı dünyanın bundan sonraki siyasetindeki en önemli kırılma olacağı kanaatindeyim.
Salgın sonrasında yeni bir küresel pazar, o pazarlar için devletler arasında yeni bir rekabet düzeni kapıda.
Bu sürecin atlatılmasıyla beraber ilk yaşanacak dış politika hadisesi şüphesiz ki başta Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin ve Avrupa Birliği'nin karar alıcı ülkeleri yavaş yavaş tekrar dış politikayı, yani ülkelerine kapanan, zırhını kapayan bu ülkeler tekrar açılmaya ve fiziki olarak dünyanın farklı yerlerinde olma güdüsünü tekrar hayata geçirecekler. Dış politikadaki en büyük öncelik bu olacak.
Salgın öncesinde bireysel verilerin gizliliği hayati önemdeydi. Gizlilik ihlali hukuki yaptırım nedeniydi. Şimdi ise yeter ki hayatta kalabileyim güdüsü gizliliği önemsiz hale getirdi. Artık bireylerin kişisel bilgilerini gönüllü olarak paylaşacağı bir dönem başlıyor.
Bugün Covid on dokuzla birlikte e, vücut ısısı ölçme cihazlarından aşı pasaportlarına, ilaç kullanım e, düzeneklerinden herhangi bir binaya girip çıktığınızda bir kodla bunu bildirme zorunluluğunuza kadar bireylerin bütün alanını, bütün hayatlarını kontrol edilebilir bir şekilde, e, sistemli bir şekilde, takip edilebilir bir şekilde e, kurmaya yönelik bir sistemin geldiğini görüyoruz.
Bireysel özgürlükler daha da kısıtlanacak. Birey daha korunaksız, toplumlarsa daha da güçsüz hale gelecek.
İnsanları on bir Eylül sonrası e, terör korkusuyla e, kontrole e, açık hale getirdiler. Şimdi e, sağlık korkusuyla kontrole açık hale getiriyorlar. Covid on dokuz bu anlamda bence bireylerin teslim olması için, bireylerin daha kolay kabul etmesi için, hatta talep etmesi için böyle bir kontrolü bir sistem geliştiriyor. Bu da gittikçe milletlerin ve e, bireylerin egemenlik alanlarını kısıtlayan bir şeye doğru evriliyor.
Peki salgının yarattığı bu sistemi kim kontrol edecek? Nasıl bir toplum yaratacak?
doksanların sonundan itibaren e, Avatar gibi, e, açlık oyunları gibi e, kurgu filmlerde e, alıştırma denemeleri yapılan e, bir düzene doğru gidildiğini düşünüyorum. Küresel yüzde birin e, üretim, tüketim ve e, beğeni ağlarını kontrol eden bir e, seçkin grubun, bir e, elit grubun, bir güç elitinin e, dünyayı kontrolüne zemin hazırladığını e, düşünüyorum.
Siyaset ve sosyoloji kadar insan psikolojisi de değişim içinde. İnsanlar ya sevdiklerini kaybediyor ya da sağlıklarını. Yani herkes bir şekilde travmadan nasibini alıyor. Ama salgın bitse de bu defa posttravmatik stres kapıda.
Kayıplar var, çok büyük kayıplar. Bunu, bunu şu anda proses edemiyorlar. Bütün bu korkular, bütün bu yaşananlar, bütün hayatımızdan alınanların bizde bıraktığı bir duygusal yük var ve hepimiz şu anda bunlarla yüklenmiş durumdayız. Hepimiz travmatizeyiz. Posttravmatik stres kapıda. Depresyon beklenenin çok üzerinde.
Salgının yarattığı stres, insanların sinir sistemi kapasitesinin çok üzerinde. Bunun psikolojik yansımaları da olacak.
Bir başka şey de şüpheciliğin, alınganlığın, öfkenin artması, duyguların kontrolsüz ortaya çıkması, insanların daha toleranssız olması gibi hani her şey daha uç noktada yaşanmaya, takıntılarda artma olması. Hepimiz şu anda bir takıntı içindeyiz.
Radikal değişimlerden biri emek sermaye ilişkisinde olacak. Belki de salgının olumlu sonuçlarından biri burada yaşanacak.
Biz geçmişte şöyle bakardık. E, sermaye akışkandır. Eğer e, sermaye bir yerden bir başka ülkeye e, seyahat edebilmesi kolaylaştırılırsa bunun e, uluslararası düzeyde ulusların refahını arttırıcı bir etkisi de olabilir. Emek daha rigiddir, daha az seyahat edebilir. Göçler daha zordur. İşte bir sektörden başka bir sektöre geçmek, bir ülkeden başka bir ülkeye gitmek, bütün bunlar bir takım kısıtlayıcı engellerle karşılaşmaktadır.
Bugün emeğin de sermaye gibi akışkan olduğu bir durumla karşı karşıyayız.
Dolayısıyla bu e, emeğin akışkanlığı, değişkenliği ve e, coğrafi olarak bir yere bağımlı olmaması konusu, emeğin ve üretimin süreti, emeğin kullanım çevrimi, bütün bunlar e, iktisadi üretim süreçleri üzerinde ve karlılık, ücretler, işte yaşam biçimleri, yaşam coğrafyası, bütün bunların seçimi konusunda da inanılmaz ölçüde radikal bir takım değişiklikleri getiriyor.